Selamünaleyküm sevgili kardeşlerim. DeLLyYuReK kanalına hoş geldiniz. Bugünkü kanalımız HDadam kanalı. Videosunun başlığı Hüddam büyü bozuldu mu? Bu video içerisinde sözde Hüddam diye geçen kahramanlarının yanında beliren kara çarşafların videoya nasıl uygulandığını sizlere göstereceğim. Öncelikle HDadam'ın kendi kurgusuyla kara çarşaflıları izleyeceğiz. Arkasından yine aynı video içerisine benim yerleştirdiğim kara çarşaflıları göreceksiniz. Yani paranormal videoların nasıl kurgulandığına dair bir örnek video. Biz boş konuşmuyoruz. Biz neyin nasıl yapıldığını gösteren bir kanalız. Herkes konuşur, biz yaparız diyoruz sevgili dostlar. Bir de Sadi Şirazi'nin sözüyle bitiriyorum. Çok laf hayvan yükü, az laf er işi diyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimle kendinize iyi bakın.